Marcus Rashford vurdu. Rashford'muş, özür dilerim Rashford. Bir daha direğe vurursan gerçekten söverim artık, yeter. Beckham Kaka'yı gördü. Bak burada kaleci çıkardı çıkardı kaleci çıkardı. Güzel vurdum. Van Dijk müdahale edemedi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla online maça giriyoruz. Biliyorum az kadro maçlarını seven bambaşka bir kitle var ama en önemlisi rakip güçlü gelsin hocam. Saçma sapan kadroları aldığımızda güçlü geliyor, az kadroya güçsüz geliyor derken ha bana böyle gel ya. Bu abi istediğim bu, anladın mı? Alphonso Davies'le kadromuza kattığımızı gördünüz hocam. Çeh'i aldık koyduk. Alphonso Davies hala yüz hocam. yüz bir yapamadık. Rakibin kadrosuna bakalım. Ha tamam, beş üç iki adam. Oh kadroya bak be. Koulibaly'ler, Van Dijk'lar. İkonlardan iyi. Haaland, Rummenigge var. Vieira, Messi, Ronaldinho. Daha ne isterim ben? Az kadro maçı işte böyle olacak. Bak izle. Galatasaray versus Remzi Kamalak. Koskoca camiayı karşımıza aldık geldik.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Sağlam bir maç istiyorum. Turnuva tadında bir maç istiyorum. Bilgi vererek ve farklı bir dizilişte gelmiş kardeşim. O yüzden de çok merak ediyorum nasıl bir futbol sergileyecek. Büyük ihtimalle bu dizilişte kesinlikle yüzde doksan farklı taktiği vardır bu adamın. Hocam Forlan'ı almış. Haaland büyük ihtimalle düşüşte gelmiş. Rumep şöyle bıraktı. Rakip beş defans olduğu için burada sıkıntı yaşayabiliriz derken burada boşluğu da gördük ama hemen de başlamayız böyle hızlı. Kardeşim diyorum ya beş defans sıkıntı. Bir de hile yapana da küfür etmiş kankam. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Sen keyfine bak. Yani seni küfürbaz diye paylaşmayacağım. Ama o ismini kapağa koyabilirim. Belli olmaz benim işim. Ay ay ver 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 ver. Öyle bir şey yok. Çeh çok harikasın. Bak bu adamlar ileri çok kalabalık geliyorlar. Benim işte burada şeye kontra atak güzel hızlı. Ana! Carlos'u benim oyuncu zannettim biliyor musun? Ulan siyahla kırmızıyı nasıl karıştırdık lan? Hocam Beckham elli metre mi? Ah be! Ne ellisi lan? Orada en fazla otuz yedidir otuz sekizdir. İzin veriyorum. Kendi sahasında oynamasına izin veriyorum. Önemli olan benim sahama girdiğimde ne yaptı? Hocam Forlan'ı döndü. Bak Matthäus'u geri çekiyorum. Matthäus'u geri çekiyorum. Hayır be! Beckham var. Rummenigge niye izin verdin? Tamam hemşerin de. Ayıp değil mi? Bu dizilişe karşı Santa taktiğimiz işler mi? Onu çok merak ettim şu an. Bakalım. Hocam. Aa kötü pas. Kötü pas. Taktikle alakalı problem yok. Orada Kaka pozisyonun içine etmiş bulundu biraz. Geri çekelim. Oynasın bakalım kendi sahasında. Çünkü beş defans olduğu için bu oyun adamın ileri hatta bir Messi bir Ronaldinho'su var. Biz oyuncumuzu alalım. Tamam. Ve oynasın. Oynasın derken yapma Beckham var. Beckham var. Bunu yapma. Ha, Messi'ye vermez çünkü Messi Almanyalı değil. Hocam burada Rummenigge. Rummenigge burada Rashford'u gördü. Marcus Rashford. Marcus Rashford vurdu.
Aa, yüzde yüz gol dedim biliyor musun? yüzde yüz gol dedim. Burada Ronaldinho'dan alabilir miyiz? Kardeşim sağlam oynuyor. Severim. Böyle güzel oyuncuların hastasıyız abi. Hile yapmadan, kastırmadan, zaman oynamadan, pas uzun topa abanmadan böyle oyuncuların hastasıyız. Beni yeniyorsa böyle adam yensin. Hocam Cafu tamam tatlısın. Cannavaro bıraktı Matthäus'a. Matthäus'tan Kaka'ya. Kaka Beckham'ı gördü. Burada Rummenigge'yi gördük. Rume Rashford Verkaç'ta şu an Rashford tek kaldı. Birazcık bekledim Beckham gelsin diye. Beckham Kaka'yı gördü. Bak burada kaleci çıkardı çıkardı kaleci çıkardı. Aga gördün mü kaleci çıkarmıştı. Vieira geride oyna. Vieira geride oyna. Tamam. Vieira'daysa imleç sıkıntı yok. Ben o geriyi kapatıyorum. Oraya normal pres yaptım. Alırlarsa güzel olur. Alamadılar. Kardeşim görüyor bak sağlam oynuyor. Çok temkinli oynuyor. Gerçekten bir turnuva oyuncusu gibi. Yani hurra gelmiyor. Burada bir boşluk. Hayır. Tamam. Cannavaro'nun orada sırtına binmesi çok iş yaptı. Şimdi Rume bir indirebilir misin? Hop Van Dijk indirdi. Cafu sakin indir. Matthäus bırak. İlk yarı bitmeden bir gol. Bir gol. Hocam Kaka'yı gördük. Kaka şöyle Rummenigge'yi gördü. Rashford'muş. Özür dilerim Rashford. Bir daha direğe vurursan gerçekten söverim artık. Yeter. Hayatımın anlamı. Direkt sen atsan, golün adını Rashford yazsak daha tatlı olmaz mı? İlk yarı iki bir, ilk yarı, ilk kırk beş dakikada kardeşimin futbolunu gerçekten şu şekilde alkışlıyorum. Adamın yüzde doksan isabetli pas oranı var. Bizim ise yüzde doksan dört isabetli pas oranı. Bak bu yakalanmayacak bir istatistik ha. Hani yüzde doksan dört zaten kolay kolay kimse yakalayamaz bunu. Hani ben de yakalayamam belki. yüzde doksana yüzde doksan dört de hiçbir maçta olmaz. Bu yönden kardeşim keşke kendi adını yazsaydı, tebrik ederim. Direkt ayağa oynuyor, zekice oynuyor. Gördüğüm en profesyonel oyunculardan biri. Hani hiç daha kabala pas attığını görmedim. Bir santramız var mı? Kaka düzgün pas atarsan kanka. Santra işe yarar. Kaka bu sefer de topa gitmedim be gülüm. İleri oynayamıyor. Niye? Çünkü o göbekte bunu ileri hatta taşıyacak kimse yok. Bak Rashford'u kadar geri çektim. Kendi sahasında pasa ben izin veriyorum. Onun topla bak. Beckham var tamam. Onun topla oynamasının yüksek olmasının sebebi de benim zaten. Ben izin veriyorum oynasın ama benim sahama gelmesin. Ya profesyonel oyuncuya karşı bunu yapmak zorundasınız. Rummenigge. O faul yok mu? Var tamam. Güzel bölgeden free kick aldık. Adam güzel oynadı. Saygısızlık yapmıyorum. Normalde kaleciyle denerdim. Güzel vurdum. Van Dijk müdahale edemez. Aga be neler kaçırdım be. Çatal ay. Tamam pres yok. Bak çift pres yok. Çift pres. Bizim kendimizi kafamıza sıkmamız demek. Cannavaro'yu ne yaptım? Çektim. Eğer Cannavaro'da prese devam etseydim ben ne olurdu abicim? Hop tokatlanırdık, paket olurduk. Burada Vieira. Vieira'dan Kaka'ya. Kaka Rummenigge'yi gördü. Rummenigge Rashford'a. Rashford. Rummenigge vurdu. Rashford da kaldı. Ah be. Kalesi çok güzel kurtarışlar yaptı. Burada Ronaldinho'yu döndürmezsek Matthäus harikasın. Rummenigge'yi gördü. Aa benim oyuncu. Ya Kaka çık. Allah aşkına çık şu maçtan. Çık. Kaka haricinde herhangi bir oyuncum olsaydı ben şu an dördü beş attıydım ya.
Kaka her şeyi batırdın ya. Ya gerçekten kaka defol git ya. Push herif. Benim ağzım bozduracak. Her pozisyonda bana engel olmak zorunda mısın ya? Yani ben niye geri kadroyu aldıysam eşek Ronaldinho'yu niye çıkarıyorsun sen? Lan çık. Ha tamam. Hocam Haaland'a güvenemedim. Çünkü rakip aslında beş kişi. Haaland burada iş yapar ha. Ama Owen da süper yedek. Torres kesin alacağım. Şimdi Haaland'ın karşısındaki defanslar kimler? Van Dijk var, Koulibaly var. Ya bu iki adam zaten fiziki oyuncu. Yani Haaland'ı yorarlar. Ama Owen o hantallık olmadığı için daha kolay kaçabilir o iki adamın arasından. Öyle düşünüyorum. O yüzden daha kıvrak bir oyuncu olan Owen'ı aldım. Şimdi sanda taktiği deneyebilir miyiz? Ay yanlış yere attım bu sefer. Ben yanlış attım. üç santa taktiğinde başarısız olduk. Bu bizim için çok kötü bir istatistik. Zaten ikisini sağ olsun Kaka öldürdü. Birini de ben yanlış yere atarak başladım derken hop, alamıyor muyuz? Alamıyor muyuz? Alamıyor. Torres'e kadar getirdim. Hocam burada güzel müdahale. Beckenbauer ilk golde çok hatan olsa da sonrasında güzel müdahaleleri toparladı. Rakip durdu. O da oyuncu değişikliği yapacak büyük ihtimalle. Bakalım kadrosuna. Beckham'ı sola koymuş. Göbek yapmış. Torres'i oynatmış. Torres ve Haaland'ı yeni almış. İkisi de çok hızlı. Bu adama karşı taktik üretmemiz lazım. Şimdi hayır. Buradan bir gol yemek istemiyorum. Beckham hayır. Ver. Ver. Dön. Yaptırma. O şutu vurdurma. Hayır. Offside. Offside var. Çok güzel gördü. Offside var. Şimdi kankam hızlı başlayalım. Acele et. Tamam. Pas hatası yapmayın. Vieira. Şöyle ayağa oynayalım. Ayağa oynayalım. Pas yakışmadı. Tamam. Beckham'ı geri çekiyorum abi. Geri çekiyorum. Orada Messi'nin kaçtığını da gördünüz zaten siz. Aynen öyle. Buradan Messi'yi döndürmezsek sıkıntı yok. Tamam. Orada Messi'nin kaçtığını radardan gördüm ben. Beckham o yüzden oraya çektim. Haaland vesaire var. Çok kalabalıklar. Buradan. Tamam. Ç. Ç. Hadi abi. Güzel bir kontra taktiği. Şöyle Owen. Torres'i gördü. Yapma ben. Aa geçti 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 geçti. Owen koşar Owen. Süper yedeksin oğlum. Hızlısın. Hızlısın. İşte bu. İşte bak orada Haaland biraz hantal kalabilirdi. Tamam güzeliz. Hop Vieira'ya getir. Vieira'ya getir İmleci. Geri çek Vieira'yı. Bak geri oyna. Ben şu an beş defansa döndüm. Vieira ile beraber. Bekliyorum kardeşimi. Sadece benim sağımda bekliyorum. Burada pas hatası yaptı. Cafu geri geldik Matthäus'a. Matthäus aldık hocam Owen'ı. Owen üçe ikiyiz ama onların iki yorgun derken burada Owen'ın attığı pas beni üzdü. Tamam bak Cruyff'u şöyle yaptık. Çok güzel kapattık hocam. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham Cruyff'u gördü. Cruyff şöyle Torres'i gördü. Torres olmadı. Geri çekiyoruz hocam Vieira'yı. Burada son saniye momentumda yemek istemiyorum.
Faali var zaten, güzel. Orada Vieira çok güzel kaçtı lan. Herkes durdu, Vieira kaçtı. Hocam şu şekilde de maçı bitiren vuruşu yapıyoruz. Buradan kardeşimin eline koluna sağlık. Sanırım uzun zamandır bu kadar profesyonelce bir rakiple oynamamıştım. Bu kadar sağlam bir rakip görmemiştim. Baktığımızda yüzde seksen beş isabetli pas oranı var. Bu maç sonunda yapılabilecek çok güzel isabetli pas oranlarından biri. Biz seksen sekiz yapmışız ki ve toplu oynaması altmış bir, benim otuz dokuz. Ama onun şutu dört, kaleye vuran üç, benimki on bir altı. Niye? Buradaki tezatlıktan bahsedeyim size. Ben şunu yaptım. Topu rakibe verdim. Sen kendi sahanda oyna dedim. Benim sahama gelirsen o topu alırım dedim. Ve ben kendi sahamda oyunu kabul eden birisi değilim. Futbol her zaman rakibin sahasında olmak zorunda. Benim futbol mentalitemde. O oynadı oynadı benim sahama geldi. Ben topu aldım, direkt rakibin sahasına gittim. Dolu ya da boş döndüm. Dolu olduğunda gol oldu zaten. Boş olduğunda tekrar benim takımı geriye çektim. Kendi sahasında paslaşmasına izin verdim. Bu yüzden toplu oynaması çok yüksek. Ama bu toplu oynaması kendi sahasında. Benim sahamda değil. Benim ise toplu oynamam onun sahasında. Biz daha çok atak yaptık. Çok sağlam oynadık. Kalecisinin çok net kurtarışları var. Benim kalecimin de keza öyle. Tekrar diyorum. Uzun zamandır birkaç aydır oynadığım en profesyonel maç. Seni çok tebrik ediyorum. Ben de büyük müsü küçük mü bilmiyorum ama adamsın. Bakalım kaç derece almışız. Kardeşimiz de bayağı derece düşürmüş. Hocam on sekiz derece almışız. Kardeşimden de bir yirmi düşmüştür o zaman. Sağlık olsun. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.